Sevgili öğrenciler, Ev Akademisi YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere beşinci sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dersi ikinci ünite konularından birisi olan ORUÇLUNUN DİKKAT ETMESİ GEREKEN HUSUSLAR konusunu anlatmaya çalışacağım. Bu dersimizde neler öğreneceğiz? bir. ORUÇLUNUN insanlar arası ilişkilerde dikkat etmesi gereken hususlar. iki. Oruç tutarken orucun bozulmaması için dikkat edilmesi gereken hususlar. üç. Oruç tutarken dikkat edilmesi gereken temel hususlar. dört. Konu hakkında soru ve cevaplar. Birinci başlığımız, ORUÇLUNUN insanlar arası ilişkilerde dikkat etmesi gereken hususlar. Sevgili öğrenciler, diğer ibadetler gibi oruç ibadeti de Cenab-ı Allah'ın bize verdiği sorumluluğu yerine getirmek ve onun hoşnutluğunu kazanmak için yapılır. Oruç tutmak sadece yeme ve içmeden uzak kalmak suretiyle yapılan bir ibadet değildir. Oruç aynı zamanda kötü söz ve davranışlardan da kaçınmaktır. Çünkü kötü söz ve davranışlar Müslümanların oruç ibadetinden kazanacağı sevapların azalmasına sebep olur. Nitekim Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu konuda oruç bir kalkandır. Oruçlu saygısızlık yapmasın, kötü söz söylemesin. Eğer biri kendisine sataşırsa iki defa ben oruçluyum desin diye buyurmuştur. Bunun için oruçlu insanların bu ayda söz ve davranışlarına özen göstermeleri gerekmektedir. İkinci başlığımız, oruç tutarken orucun bozulmaması için dikkat edilmesi gereken hususlar. Sevgili arkadaşlar, oruç tutarken dikkat edilmesi gereken bir takım kurallar vardır. Bu kurallara uyulmadığında oruç ibadeti tamamlanamaz. Bu duruma orucun bozulması denir. Örneğin bir kimse oruçlu olduğunu bilerek bir şeyler yiyip içerse onun orucu bozulur. Ancak oruç tutan birisi oruçlu olduğunu unutarak bir şeyler yiyip içerse orucu bozulmaz. Unutarak yiyip içen bir kimse oruçlu olduğunu hatırladığı anda derhal yeme ve içmeyi bırakmalıdır. Yoksa orucu bozulur. Bilerek bir şey yemek veya içmek, ağız yoluyla ilaç almak ve iğne yaptırmak gibi şeyler orucu bozar.
Üçüncü başlığımız oruç tutarken dikkat edilmesi gereken temel hususlar. Sevgili arkadaşlar, oruç beden, duygu, düşünce ve davranışlarımızla bir bütün olarak yapmamız gereken bir ibadettir. Bu bütünlük sağlandığı takdirde Müslümanlar kendilerini manevi olarak mutlu ve huzurlu hissederler. Bu yüzden oruç tutarken aşağıdaki hususlara dikkat etmeliyiz. bir. Oruçlu olan bir kişi hiçbir şekilde harama el uzatmamalıdır. iki. Oruçlu olan kişi hiçbir şekilde yalan ve küfürlü söz söylememeli, dedikodu yapmamalıdır. üç. Oruçlu olan biri kimseye kötü gözle bakmamalıdır. dört. Oruçlu olan bir kişi tüm kötü sözlere kulağını kapamalıdır. beş. Oruçlu olan kişi her an Allah ile beraber olduğunu bilmeli ve onun vermiş olduğu nimetlerden dolayı Cenab-ı Allah'a şükretmelidir. altı. Oruç tutan kişi güzel ahlak sahibi olmalıdır. yedi. Oruçlu bir kişi iradesine hakim olmalıdır. Dördüncü başlığımız konu hakkında soru ve cevaplar. Birinci sorumuz, yukarıdaki boşluğa aşağıdaki ifadelerden hangisi gelmelidir? Metni okuyoruz. Kötü söz ve davranışlar Müslümanların oruç ibadetinden kazanacağı sevapların azalmasına sebep olur. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu konuda oruç bir kalkandır. Oruçlu saygısızlık yapmasın, kötü söz söylemesin. Eğer biri kendisine sataşırsa iki defa nokta nokta desin. Sevgili öğrenciler, ilk önce kısa bir açıklama yapalım, ardından şıklarımıza bakalım. Arkadaşlar, oruçlu bir kişinin kibar, nazik, dürüst ve ahlaklı olması lazım. Bu sebeple kendisine sataşan bir kimseyle kavga etmesi bir tarafa, kimsenin kalbini kırmaması gerekir. Bu sebeple oruçlu kişinin kimseyi sinirlendirmeyecek sözler söyleyerek ortamı yumuşatmaya çalışması gerekmektedir. Zaten hadis-i şerif bizlere verilen bir tavsiyeden ibarettir. Bu sebeple şıklar arasında olumlu bir cevap aramamız lazım arkadaşlar. Hemen şıklara bakıyoruz. A. Kafamı kızdırma desin. Bu söz ortamı daha da kızıştırır. Onun için bunu dememesi lazım. B. Sataşana hak ettiği karşılığı versin. Böyle bir davranışta da bulunmaması lazım oruçlunun. C. Sataşanı arkadaşlarına şikayet etsin. Oruçlunun böyle bir davranıştan da uzak durması lazım. D. Ben oruçluyum desin. Oruçlunun söyleyebileceği en güzel söz bu olduğu için zaten hadisi şerifte de ben oruçluyum ifadesi geçtiği için doğru cevabımız D şıkkı olacak arkadaşlar.
İkinci sorumuz, unutarak yiyip içen bir kimse oruçlu olduğunu hatırladığı anda ne yapmalıdır? Sevgili öğrenciler, kısa bir açıklama yapalım. Ondan sonra yine şıklarımıza bakalım. Unutarak yiyip içen bir kimse oruçlu olduğunu hatırladığı esnada derhal yeme ve içmeyi bırakmalıdır. Yoksa orucu bozulur arkadaşlar. Bu şahıs daha sonra ne yapacak? Oruca kaldığı yerden devam edecek. Onun için hemen şıklarımıza bakalım. A. Yeme ve içmeyi bırakmalı, orucuna devam etmeli. Evet, doğru şıkkımız bu arkadaşlar. A şıkkı, ama diğer şıklara da bakalım. B. Yeme ve içmeyi bırakmalı, orucuna devam etmemeli. Evet, yeme içmeyi bırakmalı ama orucuna devam etmeliydi. Bu şık yanlış. C. Orucum bozuldu deyip yeme ve içmeye devam etmeli. Bu şık da yanlış arkadaşlar. D. Biraz daha yedikten sonra orucuna devam etmeli. Bu şık da yanlış arkadaşlar. Dolayısıyla doğru şıkkımız A seçeneği olacak. Üçüncü sorumuz, aşağıdakilerden hangisi oruç tutan bir kişide bulunmaması gereken bir özelliktir? Arkadaşlar yine buraya dikkat ediyoruz. Bulunmaması denmiş ve altı çizilmiş. Hemen şıklarımıza bakıyoruz. A. Güzel ahlak sahibi olmalıdır. Evet, oruç tutan bir kişide aranan bir özelliktir. B. Bencil olmalıdır. Hayır arkadaşlar, oruç tutan bir kimsede bu özellik kesinlikle bulunmamalıdır. Bulunmaması gereken bir özellik denmişti. Dolayısıyla doğru cevabımız B şıkkı olacak. Ama diğer şıkları da okuyalım. C. İradesine hakim olmalıdır. Evet arkadaşlar, oruçlu bir kimse iradesine hakim olmalıdır. D. Yardımsever olmalıdır. Evet, oruçlu bir insan yardımsever olmalıdır. Az önce de belirtmiştik. Doğru cevabımız B şıkkı. Dördüncü ve son sorumuz arkadaşlar. Yukarıda verilen bilgilere göre oruçlu bir kişide aşağıdaki tutum ve davranışlardan hangisi bulunmamalıdır? Yine buna dikkat ediyoruz arkadaşlar. Oruç, insanın duygu, düşünce ve davranışlarını bir bütün halinde sergilediği bir ibadettir. Düşünce ve davranışlar arasında uyum sağlandığında insan tuttuğu oruçtan lezzet alır. Hemen şıklarımıza bakıyoruz. A. Oruçlu kişi kimseye kötü gözle bakmamalıdır. Evet arkadaşlar, bu oruçlu bir kişide bulunması gereken tutum ve davranışlardan bir tanesidir. Biz neyi arıyorduk arkadaşlar? Bulunmayan, yani olumsuz bir vasfı arıyoruz. B. Oruçlu kişi kimsenin dedikodusunu yapmamalıdır. Evet arkadaşlar, oruçlu bir insan kimsenin dedikodusunu yapmamalı. C. Oruçlu kişi kötü sözlere kulağını kapamamalıdır.
Hayır arkadaşlar, oruçlu kimse bilakis kötü sözlere kulağını kapamalıdır, bulunmamalıdır deniyordu. Dolayısıyla doğru şıkkımız C seçeneği olacak. D'ye de bir bakalım. Oruçlu kişi kesinlikle harama el uzatmamalıdır. Evet, oruçlu bir kişide bulunması gereken tutum ve davranışlardan bir tanesi de harama el uzatmama olmalı. Dolayısıyla doğru seçeneğimiz C şıkkı olacak arkadaşlar. Sevgili öğrenciler, bu videomuzun da sonuna geldik. Bir başka videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet kalın.